Kastamonu Lahikası sayfa 27, mektup 18, Envar Neşriyat eski basım, eski tanzim kitabından okuyoruz. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi aşireti dakaiki umrikum fid dünya vel ahire. Amin. Aleykümselam. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmeti Kur'an'da muktedir kuvvetli arkadaşlarım. Bu defa me'mulumun fevkinde kaleminizle manevi hediyeniz ispat etti ki ihtiyar, zayıf, aciz bir Said yerine genç, kavi, iktidarlı çok Saidler sizlerde vardır. Aynı ruh, aynı ifade, aynı iman. Hadsiz şükür ve sena olsun ki Rabb-i Rahim sizleri Risalet-i Nur'a hami, naşir, sahip, şakirt eylemiş. Bizlere pek çok ağır müşkülat içinde kutsi hizmete muvaffakiyet ihsan etmiş. Zaman ve zemin sizlerle çok müştak olduğum uzun konuşmayı hoş görmediği için kısa kesip ruhu canımla her birinize binler selam. Maşallah, barekallah derim. Bu mübarek şuuru selasede duanıza muhtaç kardeşiniz Said Nursi. Üstad ağabeylerin yazmış olduğu eserlerden duymuş olduğu memnuniyeti ifade ediyor. Bu mektupta <clears throat> kısaca ben şunu anlıyorum. Üstad kendi mahiyetindeki aciz ve zayıflığı azami derecede hissettiği için ona birçok yardımcı Cenab-ı Hak göndermiş, ağabeyleri göndermiş. Ben de bu hizmette kendi mahiyetindeki aciz, fark, noksan ve kusurumla samimane bir şekilde yüzleştiğimde, yani ben hallederim, kendim yaparım şeklinde modlara girmediğimde Cenab-ı Hak ne yapacak? Bana da bu noktada ciddi yardımcılar gönderecek. Yardımcılar gelince sevinmek lazım. Her yardımcı bizim kutsi davamızda ağır yükümüze omuz veren sen söyle insanlardır. Fakat insan nefsi bazen yardımcılardan hoşlaşmaz. Çünkü rekabet damarı ortaya çıkabiliyor. Mesela benim İyi bir benim İhlas Risalesini yaşadığım nerede ortaya çıkar? İşte burada ben ders anlatıyorum. Değil mi? İnsanlar genel itibariyle benim derslerimi dinliyorlar burada. Benim anladığım dersleri dinliyorlar. İşte burada ders vermeye başlayan birisi çıktığında ben ondan memnun oluyor muyum, olmuyor muyum? Oradan belli olur. Yoksa burada kimse yokken ihlasın dibine vururum zahirde ama atıyorum yarın bir Yunus Emre burada benim işlerimi yapmaya başladığında, ders anlatmaya başladığında, ona Yunus da anlatmaya başladı. İşte onu tersliyorsam, ona yardım etmiyorsam, ondan sonra ona böyle bakışım kirliyse, nazarım kirliyse, hislerim kirleniyorsa ki bu fiillerden belli olur ondan sonra. O zaman demek ki ben üstadın aciz bir Said yerine genç, kavi, iktidarlı çok Saidleri bulmasını sevindiği gibi sevinemiyorum. Çünkü korku vardır perde altında. İşte benim yerimi kapacak, benim işlerimi yapacak, ben önemsiz olacağım falan gibilerinden. İnsan hissiyatları bu. Olur, nefsi emmare taşıyoruz yani. Dikkatli olmak lazım. Yani birisi bize yardım ediyorsa ona canı gönülden destek olmak, ondan sonra tebrik etmek, ona her türlü imkanları sağlamak ondan sonra. Çünkü yükümüzü hafifletiyor kardeşim. Ama insan nefsi bazen böyle bu samimiyeti gösteremeyebiliyor. Ki göstermemiz çok normal. Çünkü nefsi emmare, biz buna karşı çıkacağız.
Benim de bundan üstad gibi çok samimiyetle sevinmem ve memnun olmam gerekir. Bu kardeşlerime teşekkür etmem ve onlara destek çıkmam. Yoksa ya işte sen karışma, işte sen anlatma hep ben anlatayım, benim önüme geçme, ya sen ne işin var, neyi karıştırıyorsun diye böyle ters deyip bozlamak, ondan sonra insanı uzaklaştırmak başta nefse sonra da hizmete büyük zarar verebilir. Dikkatli olmak lazım.